Evet arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. dört artı bir ayrı mutfaklı güzel işçiliğe sahip bir villadayız. Bu villayı beğeneceğinizi umuyorum çünkü ben beğendim. Arkadaşlar yorumlarda eksiklerinizi gördüğünüz ufak tefek şeyler olsun, kendi düşünceleriniz olsun, onların hepsini yorumlarda belirtin. Onları öncelik tutuyoruz tabii ki. Şimdi bu villamız nerede dedik? Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bölge olarak neredeyiz? Akdeniz bölgesi tarafı diyebiliriz burası için. Tek ağaç mevkisi. Burada villaların satışı ortalama hepsi birbirine eşdeğer zaten. Bugünkü villamız dört artı bir ayrı mutfaklı ve çok güzel işçiliğe sahip bir villa alanı. İki odamızda evin banyosu bulunuyor. İşçiliğini az sonra içeride de göreceksiniz. Köşe başı bir yapı burası. Diğer emsallerine göre köşe başı olması hem mahremiyet açısından hem kullanma amacından açısından her zaman biraz daha avantajlı bir villa haline geliyor. Lokasyonumuz denize bir buçuk kilometrelik mesafede. Mevkimiz çarşı merkezine yedi yüz elli kilometre, yedi yüz elli metrelik mesafede. Bu villa gayet güzel. Hem konumuyla olsun hem işçiliği olsun. Dış cepheden de gördüğünüz gibi gayet güzel bir mimarisi mevcut. Akşam aydınlatma ambiyansı bir o kadar güzel tabii ki. Burada şu an köşe başı olduğu için tam köşeden videomuzu başlattık. Burada hemen ne karşılıyor bizi? Bir havuzumuz var. Gayet güzel. Yüzebilirsiniz de, serinleyebilirsiniz de, zaman da rahatlıkla geçirebileceğiniz güzel büyük bir havuzunuz. Hemen onunla arasında bulunan bir veranda alanınız var. Böyle seramiklerle yapılmış. Burada rattan bahçe masasınızı indirebilirsiniz. Şezlonglarınızı indirebilirsiniz. Yani yeterince alanınız var bahçede arkadaşlar. Burada ne yapmış? Gayet güzel görüntüsünün olduğunu düşündüğümüz böyle etrafını döndükleri bodrum güneş kırıcıları mevcut. Onlar da spot aydınlatmalarla aydınlatmışlar. Burada ufak bir peyzaj düzenlememiz var. Bu biraz daha şehir dışında yazlık amaçlı kullandıklarında hani içerisinde çimlerin olsun, bitkilerin olsun büyüdüğünde bahçenin çirkin görüntüsü olmamak açısından çoğu kişi bahçe artık talep etmiyor villalarda. Bunu ben biraz daha mantıklı buluyorum kendilerinin açısından her zaman villaların dış durabilmesi için. Burada ne var? Köşe başı yapı dedik değil mi? Yeni giriş bölümümüz burası. Böyle şatafatlı bir giriş yapmışlar. Buradan böyle girişini yaptık. Direkt villamızın içine girişi var oradan. Burada ne var? Araç otopark bölümümüz var. Böyle değil mi? Geldik kapımızı açtık. Aracımızı kendi mülkiyetimize çevirdik. Burada da bir veranda alanı var. Burayı ne yaparsınız? Burayı üstünü kapatıp bir kamelya alanına da çevirebilirsiniz. Yani avantajlarınız var bahçe içerisinde. Villamızın konumu da güzel, işçiliği de güzel. Beğendiğimiz bir villa. Gayet güzel. Bence mantıklı bir villa. Böyle geldik, gayet güzel bir çelik kapı da takılmış. Şimdi geldik içeri girdik. Merhaba dedik evimize. Şimdi kameraman arkadaşımız bir göstersin oradan şu merdiven bölümünü. Ondan sonra dönsün gelsin, ben kapı arkasına geçeyim hemen. Şöyle geldik. Aydınlatma ambiyansımız güzel değil mi? Spot aydınlatmalarımız olsun. Ledlerle burada böyle şerit şeklinde gayet güzel gösterişli. Çok geniş değil mi? Bir vestiyer tasarlanmış. Vestiyer dışında bir alanımız var. Yani büyüklüğü gayet güzel. Böyle giriş yaptığımızda böyle ferah bir giriş bölümü var. Burada gayet büyük.
Gayet böyle bence de böyle yakışmış bir vestiyer yapılmış. Renk tonu da güzel değil mi? Bence güzel. Hemen burada ne var? Alt katta ayrı mutfak olduğu için bir salonumuz var, bir de mutfağımız var. Mutfak görüntülerimizden alalım. Hemen hanımefendilerin beğeneceği bir mutfak olduğunu düşünüyorum. Mutfak alanımızın görüntülerini girdik değil mi? Buradan bahçe alanı açılıyor. Otomatik panjur sistemli doğalgaz tesisatımız çekilmiş, seramik zeminli, gayet güzel, şık bir modern bir villa alanındayız. Mutfağımız burası. Açık antrasit gri renk tonuyla ve beyazlarıyla yapılmış. Bence mutfağa hiçbir şey demeye gerek yok. Uyumu gayet güzel olmuş. Ayrı mutfak oluşu biraz daha avantaj villalarda tabii ki. Aydınlatma sistemimiz ne? Burada böyle avize tarzında bir aydınlatma, spot aydınlatmayla aydınlatılmış. Bence gayet güzel bir mutfak haline gelmiş. Size kendi yorumlarınızı belirtin. Benim beğendiğim mutfak oldu burası. Kendi şahsen görüşüm olarak. Burada ne var? Buzdolabı alanınız, fırınınız, mikrodalganız, bulaşık makinesi, set üstü ocağınız, bir de davlumbazınızı taktınız mı tamamen güzel bir mutfağa dönüşecektir. altmış yüz yirmi seramikli dediğimiz gibi buraya da bir şık yemek masası indirebilirsiniz. T V'nizi yerleştireceğiniz T V tesisatının hepsi çekilmiş bir mutfak alanıydı değil mi? Geldik. Burada merdiven altında misafiriniz geldiğinde V C'si, lavabosunun bulunduğu çamaşır giderimiz de orada var. Kullanabilirsiniz. Merdiven altı değerlendirilmiş. Bence de güzel olmuş tabii ki. Şimdi geldik salon alanımıza. Buradan bahsettik değil mi? Az önce buradan havuz alanı açılıyor. Onun dışında şöyle otomatik panjur sistemimiz bastığımızda da kapanıyor. Burada bir T V ünitesi tasarlanmış sizler için. Şöyle görüntüsünü görüyorsunuz. Açık renk tonlarında tasarlanmış bir T V ünitesi bölümünüz bulunuyor. Bence görüntüsüyle de olsun, içiyle de olsun gayet güzel bir salonunuz olacaktır. Açık renk tonlarının uyuşması biraz daha sıcak renkler kullanılmış. Yani sarı renk tonlarına, krem renk tonlarına kaçırmış. Mutfağımız biraz daha soğuk renkti. Gayet güzel, şık gözüküyordu. Burası salonumuz biraz daha sıcak renkler tonlarına doğru kaçılmış. Bence güzel. T V ünitesi şatafatlı bir şey. Şık bir avize, spot, asma tavan, led aydınlatması yapılmış. Rahatlıkla çok güzel bir oturma grubu buraya yerleştirdiğinizde mutfağınızın görüntüsü bir o kadar da güzelleşecektir. İçiliği de güzel villamızın. Şimdi böyle bahsettik değil mi? Yukarıya doğru çıkarken neyi unuttuk biz? Unutmadık açıkçası. Biraz daha ortalara doğru söylemek istedik. Satış fiyatımız on üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Burada çok güzel bir pazarlık sizleri bekliyor. Bu villamıza gayet güzel bir pazarlıkla karşılaşacaksınız. Müteahhit firma bizim bir arkadaşımız olduğundan dolayı burada sizlere yardımcı olma olasılığımız çok yüksektir. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçin. on üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından çok güzel bir pazarlık sizleri bekleyecek. Emsallerine göre aynı fiyatlarda ama pazarlığı güzel bir villa. Şimdi geldik buraya girdik.
Parke zeminli bir oda alanı değil mi? Bence ne yapalım biliyor musun? Balkonumuzu görelim. Otomatik panjur sistemini indirelim. Odamızı ondan sonra tanıtalım. Şöyle geldik. Sürgülü kapımızı açtık. Şurada ne var? Bir balkonumuz var. Tam köşe başı. Böyle tam köşe başına hitap ediyor. Cam balkonu korkulu yapılmış. Güzel, iki kişinin oturup zaman geçirip sohbet edip kahvesini içebileceği tam köşe başına denk geliyor burası. Gayet güzel bir balkonu var. Şimdi geldik buraya. Otomatik panjur sistemimiz iniyor değil mi? Şöyle yatak başına bakar mısın? Lekelerle buradan da biraz İtalyan boyası mı diyelim? Ne deniyor buna ya? Gayet farklı bir burada bir mimari çalışması yapılmış ama lekelerle de bulunuyor burada. Yatak başlarındaki aydınlatmalarımız var. Şöyle yatağınızı yerleştirirsiniz değil mi? Çok güzel bir yatak buraya gelir. Böyle yatak başının güzel böyle gösterişli oldu. Ondan sonra buraya bir T V ünitesi, pardon, gardırobunuzu yerleştirirsiniz. Ondan sonra da buraya da T V çıkışınız bulunuyor. Oradan balkon çıkışınız var. Diğer tarafta havuz görüntüsünün olduğu bahçeye bakıyor. Köşe başına denk geliyor. Burada ne var? Burada evin banyosu var. Gayet güzel bence bir evin banyosuna sahip. altmış yüz yirmi seramikli. Gayet güzel geniş kullanışlı bir duşakabinimiz, havalandırma penceremiz mevcut. Burada klozetimiz. Burada da gayet güzel şirin bir de lavabomuz bulunuyor. Satış fiyatımızı tekrardan belirtelim. Satış fiyatımız on üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Pazarlığı mevcut olan bir fiyat ve gayet burada güzel bir pazarlıkla karşılaşacaksınız. Lokasyonumuz Aydın Didim Efeler Mahallesi. Denize bir buçuk, şehir merkezine yedi yüz elli metrelik mesafede harika bir villa alanında harika işçiliğe sahip olabileceğiniz bir villa imkanı var sizler için burada. Şimdi geldik diğer odamıza. Burada hem ebeveyn banyomuz mevcut hem de bir giyinme bölümü var orada ufaktan da olsa. Şimdi burada aydınlatma sistemi spot, L E D, bir avize var. Penceresi bulunuyor. Aynı şekilde yatak başlığı değerlendirilmiş çift kişilik yatağınızı yerleştirdiniz değil mi? Gelelim buraya. Şimdi geldik. Burada ne var? Giyinme bölümü. Giyinme bölümümüz burası. Yani orada herhangi bir şekilde gardırop indirmenize gerek yok. Yatağınızı yerleştirirsiniz. Burada bir giyinme bölümünüz olmuş. Gayet de güzel olmuş bence. Şurada da ne var? Burada da gayet güzel, büyük bir ebeveyn banyomuz var. Lavabonuz, duşakabiniz, klozetiniz, renk tonlarının uyumu olsun. Biraz daha sıcak renkler dedim ya, gayet güzel olmuş bence. Çok şirin bir villa olmuş diyebilirim. Kapılarımız lake gayet güzel. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Terasımız bulunuyor. Şimdi terasta size güzel bir avantajdan bahsedeceğim. Onu çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum köşe başı olduğu için. Hemen geldik üst tarafa. İlk önce sağa görelim, sonra solu, sonra terasımıza çıkalım. Burası bizim üçüncü oda alanımız. Çift kişilik yatağınızı istediğiniz bölüme göre yerleştirirsiniz. Gardırobunuzu yerleştirirsiniz. Parke zemini, bir terasa çıkışımız var, bir de bahçe görüntümüz var. Arkadaşlar dört artı bir ayrı mutfaklı bir villa olduğu için geniş bir aileyseniz eğer, nüfus kalabalığınız varsa bu villa sizlerin tercihi olabilir burada. Burada da bir duşakabin alanımız, sabit cam duruyor. Burada bir klozetimiz, lavabomuz bulunuyor. Burası da en üstte. Toplam kaç?
dört W C etti, üç banyo etti. Gayet yeterli bence. Bir villada olması gereken sayısı kadar var zaten. Bu da bizim dördüncü odamız. Çift kişilik yatağınızı, gardırobunuzu istediğiniz bölüme doğru yerleştirirsiniz. Bence güzel. Oradan da terasa çıkışımız var ama biz bir genel teras kapısından çıkalım. Nedeni şu. Örnek odada dinlenen biri varken terasa çıkmak biraz zorlaştırır, rahatsız etmeden ortaktan çıktık. Şimdi ben size avantajlardan bahsedeceğim olay ne biliyor musunuz? Şimdi bu terasımız değil mi? Üstü kapatılmış, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Şu bölgede genellikle köşe başı olmayanlarda şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Teras direkt yana bakıyor. Hemen komşusu da yanda yaptığında karşılıklı komşuya bakmış oluyor. Ama bu terasımız öyle değil. Boydan boya tam yol cepheli olmuş. Burayı nasıl değerlendirirsiniz? Burayı güzel bir cam balkonla çevirdiniz mi çok güzel bir villa haline ve çok güzel bir terasa dönüşecektir. Dediğimiz gibi emsallerine göre işçiliğinin güzel olduğunu düşündüğümüz, fiyatını da yakıştığı on üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından gayet güzel bir pazarlık sizleri bekliyor. Bu avantajdan yararlanmak için tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçmeniz olacaktır. Alırsına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.